Bu kez vazgeçen ben olmayacağım. Böyle
Ne var Elif? Ne? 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 Ne?
Ne oluyor Behlül?
Niye nefes aldırmıyorsun bana? Niye zırt pırt arıyorsun beni? Yeter artık. Bırak biraz yakamı.
Ne bağırıyorsun?
Artık burama kadar geldi.
Durduk yere hır çıkaracaksın. Sonra yine birkaç gün ortadan yok olacaksın değil mi? Sen yine bir haltlar karıştırıyorsun.
Elif yeter. Yeter artık. Bitti. Ayrıldık. Bitti. Anlıyor musun? Bitti. İstemiyorum artık kızım seni. Duydun mu? İstemiyorum.
Ne oldu? Aa, buna bir şey olmuş.
Aa, ne oldu?
Behlül'ün nişanlısı da var galiba mankenlerin arasında.
Bilerek geldiniz zannettim.
Yok canım, bana ne? Firdevs Hanım ikinci Hilmi Önal zaferinden sonra buraya da koşa koşa gelir diyordum ama gelmedi hala.
Ben bir lavaboya gideyim.
Müsaadenizle.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geç kalmadım ama değil mi?
Hayır hayır, yeni başlıyorduk zaten.
Elif?
Elif nereye?
Beni bugün affedin ne olur. Defileye çıkacak halde değilim.
Ya, ne oldu sana?
Gel sen içeride konuşalım.
Ne olur konuşacak halde değilim.
Elifçim.
Behlül'le mi bir şey oldu?
Bu sefer gerçekten bitti. Ayrıldık.
Ne oldu?
Hiçbir şey bilmiyorum. Delirdi birden. Ama vardır altında bir şey. Çekemeyeceğim artık.
Aa, gel bakayım şöyle.
Elif!
Behlül yine yapmış yapacağını.
Şaşırdım kaldım.
Hala demedin cevabını.
Yahu kaç kere söyleyeceğim, muhlama. Adnan Bey'le konuşmadan sana cevap veremem.
Kız yaşlanacak da. Şaka takıldım da.
Hadi Rıza Efendi, öyle kolay değil bu işler. Zordur almak bizden kızı.
Bugün git yarın gel ha. İyi öyle olsun.
İyi günler.
İyi günler efendim.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Bihter Hanım.
Gelirken de giderken de karşılaştık.
Merhaba.
Ya yengeye sorsaydık o da Adnan Bey'in yarısı eder.
Uzatma işte, konuşuruz sonra.
Nesrin'i istemeye gelmiş. Süleyman Efendi Adnan Bey'e soralım dedi.
Hadi.
Hadi bakalım.